Neymiş gördün mü?
Evet. Hallettim.
Ellie!
Sakın. <sighs> Sağ ol.
Önemli değil.
Hey Joel.
Ha.
Sanırım onlar. Geçen sene kaçan çift.
Sanırım evet.
Jackson harika bir yer ama dışarıdaki insanların acı dolu hikayelerini duymaktan usandık. Hayat kurtarmak istedik. Niyetimiz iyiydi. Sürünün tekine denk gelmemiz bir saati bulmadı. Isırıldık. Onlara dönüşeceğimize canımıza kıyalım dedik. Yakınlarımıza üzgün olduğumuzu söyleyin. Sevgiler Adam ve Sydney. Onu vurdum. Kendimi öldüremedim. Ödlek herifin tekiyim. Adam.
Tanrım.
Bağışıklıkları olsaymış.
<clears throat> Pekala gidip Tommy'yi alıp şu cesetleri Jackson'a götürelim. Hadi.
Ateş böceklerinin hastanesinden sonra benim gibi onlarca insan olduğunu söyledin.
Evet. Öyle dediler.
Bağışıklığı olan biriyle hiç karşılaşmadım. Ya sen?
Belki saklıyorlardır. Senin gibi.
Öyle mi dersin?
Şu an gerçekten bunun sırası mı?
Sırf o ateş böceklerine ulaşabileyim diye koca ülkeyi aştık. Onlara soracak tonla sorum vardı.
Niye beni oradan baygın haldeyken çıkardın ki?
Çünkü testlerini tamamladılar. Ve bir işe yaramadıklarını anladığımda oradan çıktık.
İşe yaramadıklarını nereden biliyorsun? Belki azıcık daha sabretseydin bir şeyler bulabilirlerdi.
Ellie. Ellie. Tedavi falan yoktu. Onlar ya da başkası için yapılacak hiçbir şey yoktu. Biliyorum böyle olmasını istemezdin. İnan bana ben de istemezdim. Ama durum bu. Şu çocukları ailelerine ulaştırmalıyız. Başka bir konu yoksa tabii.
Yok.
Güzel. Hadi.